Fuat Ceber YouTube kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım bol para kazanıyorsunuzdur. Öncelikle belirtelim, yatırım tavsiyesi vermiyorum. Tamamen matematiksel ve grafik e, çalışmalarına yönelik sunum yapmaktayım. Arkadaşlar bu videomda e, A N K R yani Ankara Coin ile alakalı sizlere sunumumu e, göstermek istiyorum. Sunumu göstermeden önce Ee, sizlere şunu söyleyebilirim. Kanalıma abone olursanız bana destek olmuş olursunuz arkadaşlar ve sunumuma da direkt geçişi sağlayayım. Bakın şuradan şöyle siz baktığınızda tabii burada bir e, çizgi kalabalıklığı görüyorsunuz arkadaşlar. Yani hani bu çok normal. E, şuradan yukarı yönlü giden üçlü bir e, trend çizgim var benim. Bakın şöyle yukarı yönlü. Bakın şuradan şöyle yukarı yönlü gelmiş, çarpmış, çok güzel çalışmış. Gelmiş, çarpmış, güzel çalışmış ve şu noktalarda e, direnç sergilemiş. Alt tarafımdaki çizgime baktığımızda arkadaşlar yine şurada e, destek noktası olarak karşımıza çıkmış. Şurada destek noktası olarak karşımıza çıkmış ve şurada şu noktada arkadaşlar, şurada siyah çizgimle de belirttiğim noktada bize bir direnç göstermiş burası arkadaşlar. Yine en alt seviyemdeki e, yükselen trend çubuğuma baktığımda bakın destek noktası sağlamış, destek noktası sağlamış ve akabinde tekrardan bu çizgiye değmemiş arkadaşlar. Ve şu alan, şu alan e, bir direnç noktasıymış. Bu alandaki direnç noktasını kırmış. Şu anda şu beyaz çizgiyle belirttiğim, beyaz çizgiyle belirttiğim alandaki seviye bize sıfır nokta altı yüz on sekiz seviyesini, yani e, hem Fibonacci rakamlarına göre hem de Gann karesindeki rakamlara göre sıfır nokta altı yüz on sekiz seviyesini belirtmekte arkadaşlar. Benim öngörüm şudur. Şu seviyeyi dört saatlikte ve günlükte kırdığında, dört saatlikte ve günlükte kırdığında kademeli olarak arkadaşlar şöyle bir nokta yetmiş üç seviyelerine, e, çıkmasını bekliyorum. Fakat şöyle bir şey söz konusu, bakın. Şöyle bir çıkış yapıp, şöyle bir çıkış yapıp şuradaki sarı çizgime kadar buradan tekrardan bir dirençle karşılaşabilir arkadaşlar. Burada karşılaşacağı direnci, burada karşılaşacağı direnci o anki piyasanın, e, durumuna göre kırıp kırmama ihtimalinin olabileceğini söylüyorum. Çünkü bakın şuradan da yukarıya doğru çektiğim bir yine, e, zaman dilimi olarak benim tanımladığım bir, e, çizgim var.
Ee, şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şuranın üstünde dört saatlik ve günlük kapanışı yaptığı, yaptığı müddetçe yukarı yönlü hareket edecektir. Ve yukarı yönlü hareket ettiğinde çarpacağı noktalar şöyle söyleyeyim size. Bakın şurada belirttiğim mavi alanda, e, sıfır nokta yüz seksen iki, e, sent seviyeleri. Ve akabinde de yine kademeli olarak arkadaşlar, kademeli olarak bakın burada ben kademelerini belirttim, bilmiyorum görebiliyor musunuz şu alandan. Şu anki seviyesi arkadaşlar sıfır nokta on beş olarak gösteriyor bize. sıfır nokta on beş yani sıfır nokta yüz elli üç olarak görebilirsiniz. Şu alanı arkadaşlar. Burayı kırdıktan sonra kademeli olarak sıfır nokta yüz yetmiş üç, sıfır nokta yüz seksen iki, sıfır nokta yüz doksan seviyelerine çarparak yukarı yönlü bir şekilde vaziyet alacağını düşünüyorum. Ve gelebileceği seviyenin de sıfır nokta yirmi iki, e, seviyelerinde olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şu alan içerisinde, şu alan içerisinde tabii ki, e, bir, e, aşırı alış nihayetinde şu alan içerisinde şöyle kısa bir süreliğine girip gelmesi durumunda daha sonrasından, e, çarpacağı seviyeyi de size şöyle belirtebilirim arkadaşlar. Biraz kalabalık olduğu için çok da, e, bir detaylı durum yapamıyorum arkadaşlar. Yani hani ben de kalabalıktan ötürü biraz, e, müzdaribim bu durumda da. Bakın sıfır nokta yirmi iki seviyesinin üstünde yine bize Fibonacci seviyesi sıfır nokta yirmi dört seviyesini verdi. Bunu da, e, burada belirtmiş olalım. Evet, şu alandan çekecek olursak şöyle bizim tepe, tepe noktamızmış. Şurada da görüyorsunuz arkadaşlar. Yani sıfır nokta yirmi iki yine Fibonacci rakamı da bize veriyor. Fakat size şurada söylediğim sıfır nokta yirmi iki sentlere, e, çıkması durumunda tekrardan, e, sıfır nokta yirmi sentlere doğru düşmesi muhtemeldir. Onu da belirtelim arkadaşlar. Benim öngörüm, bakın benim öngörüm, e, şu anlattığım, e, grafiğin yaklaşık bir, e, şu şekilde bakarsak arkadaşlar olaya, pardon düzgün tam yerinden çekemedim. Yaklaşık arkadaşlar üç gün içerisinde gerçekleşmesini bekliyorum bu durumun. Tabii bu bir çalışmadır. Bakın bu bir çalışmadır. Ee, bunu yatırım tavsiyesi olarak algılamayın lütfen. Bu ciddi anlamda bir çalışmadır. Yani bu benim grafiğimi test ettiğim bir noktadır arkadaşlar. Tamam, şurada söylüyorum sıfır nokta yirmi iki sent bir beklentim var. Bu problem değil ama zaman aralığı olarak bu benim bir çalışmamdır. Bunu tekrardan belirtiyorum. Ee, burada, e, hani iki gün, üç günlük bir süre zarfı içerisinde gelecek dememdeki olay tamamen matematiksel verilere dayalı olarak yaptığım bir çalışmadır. E, aman aman kalkıp da e, iki gün sonra bu coin işte şu seviyeye çıkacak diye yatırım yapmayın lütfen. Tekrarlıyorum, bu benim bir çalışmamdır arkadaşlar. Evet. Ee, ANKR Coin ile alakalı bunları söyleyebilirim. Zaten ben burada grafiğimi şimdi kilitleyeceğim arkadaşlar. İlerleyen e, dönemlerde e, şuradaki seviyeyi yukarı yönlü dört saatlik ve günlük kırılımının ardından dört saatlik ve günlük kırılımının ardından arkadaşlar tekrardan takip edip gözlemleyeceğiz arkadaşlar. Tabi yine bakın şurada verdiğim seviye Fibonacci'nin Fibonacci'nin bakın şuradan aşağıdan şöyle yukarı doğru çıkış seviyeleri var arkadaşlar. Bakın sıfır nokta üç yüz seksen iki, sıfır nokta beş, sıfır nokta altı yüz on sekiz. Bu seviyeler doğrultusunda çizmiş olduğum bir grafiktir ve bakın şuradaki noktanın sıfır nokta altı yüz on sekiz noktası olduğunu ve ayrıyetten arkadaşlar bakın şuradaki noktanın yine sıfır nokta altı yüz on sekiz ile kesiştiğini sizlere söyleyebilirim. Onun için, e, ben iki dolar ve iki nokta iki dolar demeyelim de işte sıfır nokta yirmi sent ve sıfır nokta yirmi iki senti sizlere hedef nokta olarak belirleyebilirim arkadaşlar. Üst seviyesi de yine şurada sizlere gösterdiğim sıfır nokta yirmi beş senttir. Arkadaşlar, ee, herkese bol kazançlar diliyorum. Ee, bu videoyu paylaşacağım. Yaklaşık bir üç gün sonra falan bunun takibini yapacağım. Bakalım gerçekten de, e, grafiklerimiz olumlu yönde sonuç veriyor mu arkadaşlar? Tabi burada Bitcoin'in de yapabileceği ters bir hareket, e, olayı tam, e, tersine de çevirebilir. Bunu da unutmamak lazım. E, herkese bol kazançlar diliyorum.